Ankara'da ambalaj sanayinde baskılı veya baskısız çöp poşeti, tıbbi atık torbası, streç film gibi ürün gruplarının yerli üretimini yapan bir firmayı ekranlarınıza getiriyor ve firma ortaklarından Aşkın Akyüz'ü tanıyoruz.
bin dokuz yüz seksen üç Ankara doğumluyum. Uzun bir süre bu sektörde çalıştık.
Hı hı.
Yaklaşık on yıldır bu işle uğraşıyoruz. yedi yıldır da kendimize ait bir işletmede çalışıyoruz.
Hı hı.
Ortağım var, bahsettiğiniz üzere Ali Bey.
Hı hı.
Teknik konularla kendisi ilgilenir.
Hı hı.
Alım, satım, pazarlama işleriyle ben ilgilenirim.
Hı hı.
İşletmemiz bu şekilde büyüyüp gidiyor.
Peki firmamızdan bahsetmek istiyorum. Nasıl başladı bu serüven? Kuruluş hikayenizi öğrenebilir miyim?
Yani birçok insan gibi biz de bir noktada çalışıyorduk. Başkasının yanında çalışandık. Kendimizi geliştirip iyi bir seviyeye getirdik. Bir noktadan sonra artık iş kendimizin yapmasını düşündüğümüz için de kendi adımıza bir karar alıp başlangıçta bulunduk.
Hı hı. Kaç senedir hizmet veriyoruz?
Yani yedi buçuk sene oldu kendi adımıza çalışalı.
Hı hı.
Ondan önce de dediğim gibi bir üç beş senede bir başka firmalarda çalışmıştık.
Hı hı.
Toplamda on bir yıllık bir geçmişimiz var.
Plastik ve ambalaj sanayinde üretim yapan ve birçok sektöre hitap eden firmanın yurt içi ve yurt dışı çalışmalarını öğreniyor ve gelecek hedeflerini dinliyoruz kendisinden.
Firmamız ülkemizdeki kamu kurumları, devlet hastaneleri, belediyeler, özel iştirakler, restoranlar gibi firmalara, yani özel firmalara da hizmet veriyor. E, yapmış olduğumuz ürünleri soracak olursanız, ülkemizde biliyorsunuz sıfır atık projesi var.
Evet.
Yeni yeni gelişiyor. Bu projenin renklerindeki ürünleri, atıkları ayrıştırılması, buna yardımcı olmaya çalışıyoruz kendi adımıza.
Hı hı.
Hastanelerde kullanılan tıbbi atıklar, işte evsel atıklar, oradaki ayrıştırma sistemine göre e, ürünler üretmeye çalışıyoruz. Onun dışında belediyeler. Belediyelerin biliyorsunuz park ve bahçeleri, işte ortam to, ortam alanındaki topladıkları poşetleri. Yani genel olarak adlandırırsak ağır hizmet çalışıyoruz. Ağır hizmet torbalarını üretiyoruz.
Hı hı.
E, yapmış olduğumuz iş bu net olarak.
Çok güzel. Ayrıştırma demişken renkleri neye göre ayırıyoruz? E, renklerin anlamını öğrenebilir miyiz sizden?
Tabii ki dünya literatüründe bir ayrıştırma sistemi var. E, bütün ülkelerin kullandığı. Biz de buna ayak uydurmaya çalışıyoruz ülkemiz adına. Yeni bir sistem bizde bu.
E, işte atıyorum kırmızı baskılı tıbbi atık ürünler hastanelerdeki tıbbi atıkların atılması ve toplanmasında ayrıştırılır. Evsel atıkları siyah renk üzerine basarlar. E, evsel atıkların olduğunu belirlemek için.
Hı hı.
E, birçok belediyenin yapmış olduğu bununla ilgili de özel bir hizmet vardır. Toplanan evsel atıkları hayvanlara gıda olarak veriyorlar. Sokak hayvanlarına da destek oluyorlar. Mavi geri dönüşümlü atık diye bir ürünümüz var. Genel olarak bizim ülkemizde çok kullanılıyor. Diğer ülkelerde daha farklı ayrıştırılmış.
Hı hı.
Karton, kağıt, geri dönüştürülebilen bütün ürünleri bu atıkla atmayı, bu poşetle atmayı öngörüyoruz.
Hı hı.
Onun dışında diğer renkler tamamen kurumların kendi isteğine kalmıştır. Yani şöyle, bugün bir hastanede işte yeşilin içine çamaşır atmaya çalışırlar.
Hı hı.
Çamaşırları toplarlar, kirli çamaşırları. Gri'nin içine ameliyathanedeki atıkları almaya çalışırlar. Yani kendi aralarında kendilerine göre ayrıştırılmıştır.
Hı hı.
Sistem böyle ilerler. Renk ve e, ebat ürün yelpazesi çok geniş. Yani insanın isteğine göre, kurumun isteğine göre bütün renkler yapılabilir.
Hı hı. Üzerine baskı da yapabiliyoruz o zaman.
Tabii ki, tabii ki.
Çok güzel. E, yaptığımız iş aslında birazcık e, riskli bir iş. E, kalite bu noktada çok önemli. Kullanılan makineler çok önemli. Siz bu kaliteyi yakalamak için ne yapıyorsunuz?
Ya bir kere e, ürün odaklı çalışıyoruz. En büyük özelliğimiz bu. Hani çok büyük bir firma değiliz. Buna rağmen birçok yere hizmet vermeye çalışıyoruz.
Hı hı.
E, kalitemizin iyi olduğunu düşünüyoruz. Birinci sınıf geri dönüştürülmüş e, A plus ürünleri kullanmaya çalışıyoruz genelde. E, tabii ki bütün sektörlerde olduğu gibi bizim sektörümüzde de daha ucuz maliyetli işler çıkartmaya çalışan arkadaşlarımız var. Genelde buraya yönelmiyoruz.
Hı hı.
E, kaliteyi de bu sayede sağladık. Makine ve teknik ekipman olarak da e, konuşmanın başında bahsettiğim gibi ortağım Ali Bey var. Kendisi iyi derecede e, makine teknikeridir.
Hı hı.
Gerekli bütün denetimi, sistemi tamamen onun elinden geçiyor. Kendine de güveniyorum buradan ayrıca.
Sadece firmalara yönelik mi çalışıyoruz peki?
Bütün kamu kurum, kuruluşlar, belediyeler, yani aslında çok açık bir yelpaze bu. Her yerde kullanılabilen bir ürün.
Hı hı.
Restoranlar, kafeler, barlar, işte aklınıza nereye geliyorsa bütün tüketim alanı o kadar geniş ki tüketim alanı. Yani bunun bir ufku yok. Sadece biz kurumlar üzerine daha çok ilgilendiğimiz için kurum üzerine çalışmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Nerelere gönderim sağlıyoruz?
seksen bir ile gidiyor bir kere. Yani Türkiye'de herhalde girmediğimiz devlet hastanesi yoktur.
Çok güzel.
Birçok devlet hastanesinde yani ismimiz ön sıralardadır. Yani bu konuda iyiyiz, gerçekten iyiyiz.
Hı hı.
Onun dışında Almanya bir iki kez ihracatımız oldu. İsviçre'ye gönderdik. Yani değişiyor. Talebe göre çalışıyoruz şu an.
Hem yurt içi hem yurt dışı çalışıyoruz aslında.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Ee, bu noktada paketleme de çok büyük önem taşıyor. Paketlemeyi nasıl gerçekleştiriyoruz?
Yani ürün bir banttan çıkıyor zaten. Bir sistem aracılığıyla ilerliyor.
Hı hı.
E, banttan çıkan ürünü tamamen otomasyon.
E, çıkan ürünü arkadaşlarımız kraft kollere paketliyorlar. Çok iyi bir bantla bantlıyorlar.
Hı hı.
Paletleyip, streçleyip, sevki hazır hale getirip sevkiyatını yapıyoruz.
Hı hı.
Yani Ankara içinde kendi araçlarımızı kullanıyoruz ama şehir dışında parsiyel ve e, tırlarla sevkiyatını sağlamaya çalışıyoruz.
Yani hem e, kargo şirketleriyle çalışıyoruz hem de şehir içinde kendi teslimatınız da mevcut.
Kesinlikle doğru.
Üretim aşamasından bahsetmek istiyorum. E, bir sipariş geldiği andan itibaren teslimat aşamasına kadar ne kadar süreç alıyor?
Yani genelde ufak siparişlerin tamamını stoktan ertesi gün teslim ediyoruz.
Hı hı.
Onun dışında sipariş miktarına göre işte atıyorum on tona kadar bir hafta, üç gün aralığında gidebilir.
Peki bu sektörde e, tercih edilme sebebiniz ne olmalı? Sizi neden tercih etsinler?
Firmamız bütün kalite belgelerine sahip. Ee, ülkemizdeki ve yurt dışındaki alınabilecek bütün belgeler bünyemizde bulunuyor zaten.
Hı hı.
Ee, bununla beraber dediğimiz gibi düzgün ürün yapıp kaliteli ürün çıkartmanın derdindeyiz. Bu bir tercih sebebi bizim için. Müşterilerimiz de bundan dolayı tercih ediyor diye düşünüyoruz.
Son olarak firma hedeflerinizden bahsetmek istiyorum.
Firmamız e, mevcut üretim şu anda yüz elli ton seviyesinde.
Hı hı.
E, bunu yaklaşık beş yüz tonla sınırlandırmayı planlıyoruz. Son beş yıllık planımız bununla alakalı. Ülkemiz ekonomik olarak geri dönüştürülebilir ürünleri kullandığımız için çok ciddi bir katkıda bulunmayı düşünüyoruz ve bunu hedeflemeye çalışıyoruz. İnşallah istediğimiz yere de beş yıl içinde gelmeyi planlıyoruz.
Verdiğiniz değerli bilgiler için sizlere çok teşekkür ediyorum Aşkın Bey.
Ben teşekkür ederim. Geldiniz buraya kadar. Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun biz de.
Evet değerli izleyenler, bugün sizlere Ankara Altındağ'dan seslendik. NİL PLAST Plastik ve Ambalaj'a konuk olduk. E, Aşkın Bey'le çok hoş bir sohbet gerçekleştirdik. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.